Merhaba gençler. Herkese öncelikle tekrardan mutlu yıllar diliyorum. Yeni yılda sizlerle birlikte ilk öğreneceğimiz konumuz Newton'un hareket yasaları olacak. Hareket yasalarından birinci yasamız eylemsizlik yasası adını verdiğimiz yasadır. Bunda neler öğreneceğiz? Gelin hemen başlayalım. Şimdi Newton demiş ki bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa hangi durumlar gerçekleşir? Cisim duruyorsa durmaya devam edecek. Eğer cisim hareket halindeyse hareketine sabit hızla devam edecek. Bu çok önemli bizler için. Ya da bir cismin kütlesinden dolayı ilk hareket durumunu değiştirmek isteyen etkilere karşı koymasına biz kısaca eylemsizlik diyoruz. Bunu da en çok aslında şu durumlarda karşılaşıyorsunuz gündelik hayatınızda. Bir otobüsteyken ya da ailenizde bir arabadayken bir yere gidiyorken ani fren yapıldığı durumda ne yapıyor bu ayaktaki yolcular? İleri doğru ya da ani hızlandığımızda geriye doğru bir hareketle savruluyoruz. İşte aslında bu hareket nereden dolayı gerçekleşiyor? Eylemsizlik yasasından dolayı gerçekleşiyor. Bu cisimlerin eylemsizliğinden dolayı olan bir durumdur. İşte biz buna kısaca eylemsizlik yasası adını veriyoruz. Eylemsizliğin etkisini de gördüğümüz örnekler verecek olursak, hızlanan uçaklar, yavaşlayan asansör ya da dönen atlı karınca gibi araçlarda bunları bizler hissedebiliyoruz. Şimdi eylemsizlik yasası kütlesi büyük olan cisimlerde daha büyüktür diyeceğiz. Bunu unutmayın ve bir de cisim düzgün doğrusal hareketin dışında bir hareket yapıyorsa net kuvvet sıfırdan farklıdır. Bu ikisi bizim için VIP uyarılarımızdan. Şimdi bununla ilgili bir tane sorumuz var. Hemen o soruya bakalım birlikte. Sabit hızla giden kamyonun tavanına iple asılı cisim şekildeki gibi düşey konumdadır diyor. Buna göre kamyon yavaşlarken ve hızlanırken cisim hangi konuma gelir? Şimdi kamyon hızlanırken topun ne yapması lazım? Bir konumuna gelmesi lazım ani hızlanma durumundan dolayı. Yavaşlarken de dolayısıyla ani fren durumunu düşüneceğim. İki konumuna gelmem gerekecek. Dolayısıyla bu ikisinin birleştiği şık da bizim için bol şıkkındaki gibi oluyor. Bu örneği sanki içindeki siz misiniz gibi de düşünerek zaten cevaplayabilirsiniz. Şimdi de gençler ikinci yasadan bahsedeceğiz. İkinci yasa bizler için temelyasa diye geçiyor. Hatta biz bunu kısaca F eşittir MA diye söyleriz. Bazıları hakkında Fatma diye tutar bu formülü. Belki önceden duymuşsunuzdur. Biz buna temelyasa diyoruz. Demek istiyoruz ki net bir kuvvet etkisinde hareket eden şekilde bir cismimiz var. Bu şekildeki cismin ivmesi uygulanan net kuvvetle doğru orantılıdır, kütlesiyle ters orantılıdır. Az önce ben ne dedim? F eşittir ma dedim. Net kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Burada ivmeyi yalnız bırakırsak bakın ne oluyor? Kuvveti kütleye bölmüş oluyorum. Çarpım durumundaki ifadeyle doğru orantılıydım. Bölüm durumundaki ifadeyle ters orantılıydım. Burada da bu yargıyı kanıtlamış oluyoruz.
Daha sonra diyeceğim ki eğer bir cisme uygulanan net kuvvet arttırılıyorsa ivmesinde ne yapması lazım? Doğru orantılı olduğu için artması lazım. Ama ben kütleyi arttırıyorsam ivmemin azalması lazım diyeceğim. Bununla ilgili hemen bir grafik analizi yapacağız. Bize ivme kuvvet grafiği vermiş. Bakın burada neyi görüyorum? Cismin kuvveti arttıkça ivmesinde arttığını grafikten net olarak görebiliyorum. Aşağıda da bize bakın ne vermiş? Kütlesi başlangıçta 2m. Diğer cismin kütlesi m. Burada F net kuvvetim var. Burada da F net kuvvetim var. Birinci durumda bunu A1 ivmesini uyguluyor. Buradaki cisme de A2 ivmesi uyguluyor. Şimdi ben bunu kıyaslayacak olursam aynı kuvvetle çekiyorum. Ama burada birinin kütlesi büyük, birinin kütlesi küçüktür. Dolayısıyla diyeceğim ki kütlesi büyük olanın ivmesi daha küçüktür diyeceğim. Formülü düşünecek olursanız bunun çıkarımını daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da hareket eden bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa cismin ivmesi de ne olmalı? Sıfır olmalı. Bu durumda da cisim sabit hızlı, yani düzgün doğrusal hareket yapmaya devam edecek diyeceğim. Net kuvvet sıfırdan farklı olduğu her durum cismin hızında değişim meydana getirir. Cismin hızının büyüklüğü değiştirebildiği gibi yönünü de ben değiştirebilirim. Bunu unutmuyorsunuz. Bunlar önemli bilgiler bizler için. Son olarak da burada F net bölü A oranına ben eylemsizlik kütlesi de derim. Zaten F eşittir MA'ydı arkadaşlar. Burada kütleyi yalnız bırakmak ne demek? Net kuvveti ivmeye bölmek demek. Hemen bunu buraya not alalım. Cisimlerin ivmelenmeye karşı gösterdiği tepki olarak da isimlendirebiliyoruz o yüzden. Şimdi birim analizinden bahsedecek olursak F net eşittir MA'yı yazalım hemen. Şimdi ben burada ivmeyi yalnız bıraktığımda neydi? Net kuvveti kütleye bölüyordum. Kuvvetin birimi bizim için her zaman neydi? Newton'du. Kütlenin birimi bizim için neydi? Kilogramdı. O zaman ivmemin birimi ne oldu bakın? Newton bölü kilogram. Ya da biz nasıl gösterebilirdik ivmeyi? Metre bölü saniye kare olarak da ifade edebilirdik. Bunu da unutmayın. Yani iki birimi de kullanabiliyorum. Şimdi bunlarla ilgili klasik uygulamalarımız var. Ben ekranı daha fazla yakınlaştıramıyorum. Siz umarım daha rahat görebilirsiniz bunu ekranı büyüttüğünüzde. Birinci de bana kütlemi vermiş ve ivmemi vermiş. Net kuvvetin ne olduğunu soruyor. Burada yapmam gereken hep genel formülü yazmak. 3 tane bilinmeyen var zaten arkadaşlar formülde. Bakın net kuvvet, kütle çarpı ivme. Bunlardan ikisini verecek bana, üçüncüyü soracak. Birinci de ivme ile kütleyi verdiği için kütleyi buraya yazıyorum 2. İvmeyi buraya yazıyorum 3. 2 çarpı 3 6. Bunun birimi de ne olmalı kuvveti sorduğu için 6 Newton olmalı.
Şimdi ikinciye bakacağız. Burada bana kütleyi vermiş ve kuvveti vermiş. İvmeyi soruyor. O zaman şimdi 12 kuvvetimde eşittir kütlem 3 çarpı ivmeyi bilmiyorum. O zaman 12'yi 3'e bölmem lazım. İvmenin burada ne olduğunu bulacağım. 4 metre bölü saniye kare olduğunu bulacağım. Bakalım. Evet, aynı şekilde bakın burada kütleyi bilmiyorum. Bu sefer ivme ile kuvveti biliyorum. O zaman kuvveti buraya yazıyorduk. 20 eşittir. Kütleyi bilmiyorum çarpı ivmem de 4. 4 kere 5 20 olduğuna göre kütlem burada 5 kilogram çıkacak. Geldim sonuncu örneğine. Bakın bu sefer 2 tane kuvvet çekiyor. Bir 6 kilogramlık kütlem var. Bir de 3 metre bölü saniye karelik ivmem var. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda net kuvveti bulmam lazım. Büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkaracağım. Ama F2 mi büyük, F1 mi büyük bilmediğiniz için mutlak değeri kullanabilirsiniz böyle durumlarda. O zaman diyorum ki F net 30 eksi F2 kuvveti olacak. Hangisi büyük bilmiyorum. Mutlak değeri kullandım. Diyorum ki kütlem 6 çarpı ivmem 3. 6 kere 3 burası 18 yapacak. O zaman buranın da 18 olması için F2 kuvvetimin ne olması gerekiyor arkadaşlar? 12 Newton olması gerekiyor. Demek ki zaten F2 küçük olan kuvvetmiş diyorum burada. Hemen bakalım. Genel olarak bu konuda yapacağınız örnekler bu şekilde olacak. Çoğunlukla da D şıkkındaki örnek sizler için testlerde verilebilir. Bunun tabii ki ileri versiyonları olacak. Onu da 11. sınıfta sayısal bölüm seçtiğinizde daha ayrıntılı bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi bununla ilgili bir tane VIP bilgimiz var. Hemen ona bakalım. Bize ivme net kuvvet grafiği verilmiş. İvme net kuvvet grafiğinin eğimi küçük olan cismin kütlesi büyüktü. O zaman ben bir büyüklük sıralaması yapacağım da grafiğe baktığımda x'in en küçük, z'nin de en büyük olduğunu gördüğüm için MZ büyüktür MY, o da büyüktür MX şeklinde yorum yapacağım. Şimdi ikinci bir sorumuz var. Soru 2'ye baktığımda bir F1 kuvvetim varmış 9 Newton'luk, bir de F2 kuvvetim varmış 15 Newton'luk. Kütlemiz 2 kilogrammış. Cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diyor. Şimdi burada bir düzeltme yapmam lazım. Bu ok bu yöne olmalı arkadaşlar. Yoksa sorumuz yanlış çıkar. Şimdi biri sağa çekiyor, biri de sol tarafa çekiyor. O zaman net kuvveti bulmak için ne yapıyordum? Bunların ikisinin farkını buluyordum. Burada F net kuvvetim 15'ten 9'u çıkarırsam 6 Newton değerinde olacak. Sonra bizim ikinci yasamız ne diyordu? F eşittir ma diyordu. 6 Newton'luk kuvvetim eşittir kütlem 2 çarpı sistemin ivmesi. 2 çarpı 3 6 olduğuna göre benim ivmem 3 metre bölü saniye kare olur. Bakın ilk şekli düzeltmeden önce de yapsam cevabı bulabilirdim ama farklı bulurdum. Çünkü ikisi de sağ tarafa olduğu için kuvvetlerim ikisini toplayıp aynı işlemi yaparsam da ivmem 12 çıkardı. Öyle bir soruyla da karşılaşabilirsiniz tabii ki.
Şimdi farklı bir örneğimiz var. Üçüncü soruya baktığımda birincide kütlenin M, kuvvetin F olduğunu görüyorum. İkinci şekilde kütlenin 2M, kuvvetin F olduğunu görüyorum. Üçüncüde ise kütle 3M, kuvvet F'miş. Bunların ivmelerinin sıralaması ne olur diyor. Hemen şöyle düşünebiliriz. Genel formülü yazıp da yorum yapabiliriz ya da VIP bilgimizdeki grafiği düşünüp de yorum yapabilirsiniz. F eşittir genel olarak M çarpı A'ydı. O zaman birincisi için yazarsam M çarpı burası A1 olsun. Kuvvet aynı, ikincisi için yazıyorum F çarpı F eşittir 2 tane M çarpı. Bu ivme 2'ymiş A2. Diğerinde de yine F eşittir 3 tane M çarpı A3. Bakın kuvvetleri F olduğunu biliyorum. O zaman bunların değerlerinin üçünün de F çıkabilmesi için ivmelerin ona göre oranlar alması gerekiyor. O zaman ben burada derim ki birinci ivmem en büyük, ikinci ivmem daha küçük olması lazım çünkü bakın kütle değeri büyük. Üçüncü ivmemin daha da küçük olması lazım çünkü burada en büyük kütle değerini görüyorum. Ters orantılıydı. O yüzden A1 ivmesi büyüktür A2 ivmesinden, o da A3 ivmesinden büyüktür. Yani cevabım küçüklük sıralaması olarak düşünecek olursam D şıkkı olacak. Benim sıralamamın tam tersi. Şimdi sırada bir sorumuz daha var. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda iki tane kütle varmış bakın şekilde gördüğümüz üzere. Yapışıkmış bunlar. Biri 5 kilogram, biri de 3 kilogrammış. Bunu 48 Newton'luk yatay kuvvet etkisine ben hareket ettiriyormuşum. Cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir demiş. Yine aynı formülü kullanıyoruz. Değişmiyor. F net eşittir M çarpı A diyor. İkinci yasamız temel yasamız. Kullandığımız kuvvet net kuvvet 48. Burada toplam kütleyi almam lazım. Çünkü ben bu kuvvetle toplam bu cismi çekiyorum. O zaman buradaki toplam kütlem 8 kilogram çarpı sistemin ivmesi 6 kere 8 48 olduğuna göre bizim ivmemiz 6 metre bölü saniye kare, yani E şıkkı olmalıymış. Şimdi bir sorumuz daha var. Bu da çok güzel bir soru. İki tane kuvvet görüyorum şekilde bakın. Biri 10 Newton'luk kuvvet, biri de 40 Newton'luk kuvvet. Ben cismin kilosunun 5 kilogram olduğunu görüyorum ve cismin ivmesi ne kadar diye sormuşum. Şimdi burada net kuvveti bulmak için 40 ile 10'u çıkartmak ya da 40 ile 10'u toplamak gibi bir hata yapmıyorsunuz. Şöyle iş kavramını düşünebilirsiniz. Mesela fiziksel anlamda iş yapmak ne demekti? Uyguladığım kuvvet yol doğrultusunda cisme yol aldırabilmek demekti. Burada F2 kuvveti benim hareket etmemi sağlıyor mu? Hayır. Yani şöyle de düşünebilirsiniz bunu. Mesela oturduğunuz odadaki duvarı itmeye çalışıyorsunuz. Duvarı itebilir misiniz? Hayır. Cisme kuvvet uyguluyorsun ama uyguladığın yönde o duvara yol aldıramıyorsun. Burada F2 kuvvetin yaptığı etki aynı bu şekilde. Yani bana burada Yol aldırmıyor, iş yaptırmıyor, net kuvvetimi etkilemiyor diyeceğim. Yani burada benim net kuvvetim sadece 40 Newton olacak. O zaman F eşittir ma, yine ikinci yasamı yazdım. 40 eşittir kütlem 5'ti çarpı sistemin ivmesi 8 kere 5 40 olduğuna göre ivmem de 8 metre bölü saniye kare, yani Bolu olmalı diyorum. Umarım bu örneği çok iyi anlamışsınızdır. Çünkü testlerde kafanızı karıştırmak için böyle örnekler konulabiliyor. 6. soruya baktığımda bu sefer de görsel vermemiş arkadaşlar. Metinsel bir ifade vermiş ama zaten aynı işlemleri yapacağız. Yatay yolda hareket eden bir cismin 5 saniyede 20 metre bölü saniyeden 45 metre bölü saniye kareye hızı çıkıyormuş. Cismin kütlesi 3'müş. Cisme etken net kuvvet nedir diyor. Bakın biz ivmeyi bulmayı biliyoruz. Nereden biliyoruz? Hız zamandan biliyoruz. Hız zamanda ivme formülümüz neydi? İvme eşittir hız değişimi bölü zaman değişimiydi. Bakın önceki konumuzla ilişkilendirdik ünitemizi. O zaman hız değişimim nedir? En son hızım 45, ilk hızım 20. Hangi süre aralığında yapıyormuş bunu? 5 saniyelik zaman diliminde. O zaman 45'ten 20 çıkardım. 25 bölü 5 buradan ivmem 5 metre bölü saniye kare gelecek. Birimler çok önemli. Ben bazen mouse kullandığım için yazmakta zorlanıyorum ama zaten sözel olarak söylüyorum. Dikkat edin lütfen. Şimdi yine ikinci yasa formülüme döndüm. F eşittir ma. Bunlar vektörel büyüklük olduğu için üstüne vektör işaretlerini koymam gerekiyor aslında. Onu da belirteyim. O zaman kuvveti bilmiyorum. Kütlesi 3'tü. İvmeyi bulduk 5 diye. 3 çarpı 5'ten demek ki benim net kuvvetim 15 birimimde Newton olmalı. Yani Edirne şıkkı diyorum. Şimdi yine bir sorumuz var ve grafikler. Tabii ki testlerde çoğunlukla da grafiklerle işimiz olacak. Buraya baktığımda demiş ki yatay yolda bir cisme uygulanan net kuvvetin cismin kazandığı ivmeye bağlı grafiği verilmiş. Cismin kütlesi kaç kilogrammış? Zaten arkadaşlar bakın tam olarak nerede kestiğini çok net bir şekilde görüyorum. Her üç noktadan da hesap yapabilirim. Buradan, buradan ya da buradan hiç değişmez. Hadi ben iki noktadan hesap yapayım. Bunu soruda anlayın, pratiklik kazanın diye. Ama bir tanesiyle yapmanız doğru cevabı bulmanıza zaten yeterli olacaktır. Emin olabilirsiniz. Yine ikinci yasa formülünüzü kullanacaksınız. Zaten F eşittir ma diyoruz. Kuvvetim bu değerden bakınca 15 Newton. Ekseni takip ediyorum. Bakın nokta nokta nereye çıkmış sistemin ivmesi? 3'e çıkmış. O zaman 3 yazdım buraya. 3 ile neyi çarparsam 15 yapar? 5'i. Demek ki kütle 5 kilogrammış. Yani Ceyhan şıkkı olmalı. Şimdi bir de 10'dan hesaplayacağım. O zaman diyorum ki burada kuvvetim 10 Newton'muş. Kütlemi bilmiyorum ama bakın nokta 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 karşıya gittiğinde ivmenin ne olduğunu görüyorum. Burada 2 olduğunu görüyorum. 2 dedim. 2 çarpı bakın yine 5 kilogram 10 Newton yapacak. Yani ben bu grafiğin hangi değerini alıp hesap yapmak istersem kütle sonucunu aynı bulacağım yorumunda bulunuyorum. Aynı şeyi 5 için yaptığınızda da göreceksiniz zaten.
Şimdi yeni bir sorumuz var. Bana hem net kuvvet ivme grafiği vermiş hem de bakın kuvvetleri vermiş şekil 2'de. Burada cismin ivmesinin büyüklüğü nedir diyor. Şimdi benim öncelikle cismin neyini bulmam lazım? Kütlesini bulmam lazım. Bunu da nereden bulacağım? Grafikten. Hemen bu grafiği şöyle işaretleyelim. Genel formülümü yazayım. F eşittir MA'ydı ikinci yasam. F'i kaç okuyorum bakın? 20 okuyorum. Kütleyi bilmiyorum. Bunu bulacağım. Ve kuvvetim 20 iken ivmemi grafikte 5 okuyorum. O zaman 5 kere 4 20 olduğuna göre kütlem buradan 4 kilogram. Geldim aşağı kısma. Burada kuvvetlerin etkisindeki cismin ivmesini bulacağımız için net kuvveti hesaplamamız lazım. Net kuvveti hesaplarken de ne yapıyorduk? Okların yönüne dikkat ediyorduk. Aynı yönlü okları topluyordum. Aynı yöne hareket ettiriyorduk kuvvet çünkü. Zıt olanı çıkarıyordum. Bakıyorum okun ucuna, sağ tarafa gidiyor 9 Newton. Bakıyorum ucun tarafına, sağ tarafa gidiyor 18 Newton. O zaman 18 ile 9'u topladığımda 27 Newton sağ tarafa. Eksi dedim 15 Newton sol tarafa. O zaman burada F netim benim 12 Newton çıkıyor. Bunu da belirtelim ki kafanız karışmasın bu neydi diye. O zaman yine bakın F eşittir MA formülüme geliyorum. Net kuvvetim 12. Sistemin kütlesini yukarıdan bulmuştum 4 çarpı sistemin ivmesi. 4 ile kaçı çarparsam 12 olur arkadaşlar? 3'ü. Demek ki bu konumda sistemin ivmesinin büyüklüğü 3 metre bölü saniye kareymiş birimimizde. Son bir sorumuz daha var. Yine grafikle ilgili bir soru. Baktığımda yine arkadaşlar soru daha fazla yakınlaşmıyor. Üzgünüm akıllı tahta uygulamasından dolayı. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Cismin kütlesinin metin kısmında 5 kilogram olduğunu vermiş. Hız zaman grafiğimizmiş. Bu cismin görüntüsü kısaca aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Bakın hızı 15'ten 6'ya düşüyor grafikte. Yani ben burada cismin yavaşladığını görüyorum. Yavaşlama ivmesini bulabilirim. Yine önceki ünitemizden bu ivmeyi bulacağız. İvme eşittir neydi? Hız değişimi bölü zamandı. Zamanımın bakın zaman ekseninde 3 saniye olduğunu görüyorum. 3 eksi 0'dan 3. Hızımın ise son hızım eksi ilk hızım yapmam lazım. Burada aradaki farkın ne olduğunu görüyorum. 6 oldu, 6, 9 olduğunu görüyorum. Özür dilerim. 9 bölü 3'ten o zaman buradan ivmem 3 metre bölü saniye kare gelecek birimi de. Şimdi geldim net kuvveti bulmaya. O zaman F net diyorum ki M çarpı A'dan hesaplanıyordu. Ben cismin kütlesinin metin kısmında 5 verildiğini biliyorum. İvmeyi de 3 buldum grafikten. O zaman buradan net kuvvetim 15 Newton çıkmalı. O zaman A, B, C, D, E şıklarına bakacaksınız. Net kuvvetim 15 Newton çıkacak arkadaşlar. Bakıyorum A şıkkına. Okların ucuna dikkat edecek olursam 10 Newton sağa, 5 Newton sağa, 15 Newton. 30 Newton da solu olduğu için sol tarafa doğru 15 Newton buluyorum. B şıkkına bakıyorum 10 Newton sağa, 15 Newton sağa, toplam 25 yaptı. 40'tan 25'i çıkarırsam yine 15 Newton Sağ buluyorum. Bakıyorum C şıkkına 10 Newton sağ, 20 Newton sağ, 30 Newton. O zaman 15 Newton sola çıkardığı için çıkarttım. Sol tarafa 15 Newton. D şıkkıma bakıyorum 15 sağ, 10 sağ, 25, 25, 25 ne yaptı? Burada net kuvvetim 0 oldu. Geldim sonuna 30 Newton sağ, 15 Newton sağ. O zaman 45 Newton sağ yaptım. 15 Newton sol tarafı olduğu için 20 Newton sağ tarafa kaldı. Şimdi benim net kuvvetim 15 çıkmıştı. 15 olmayanları eledim. Yani E ve D şıkkım gitti. Şimdi 15 Newton A şıkkında ben ne buldum? Sol tarafa doğru buldum. Ama hareket yönümü ne göstermiş? Bakın sağ tarafa. Aynı şekilde B şıkkında 15 Newton sağ tarafa buldum. Ama o hareket yönüm de sağ tarafaydı verilen şekilde. Sonra üçüncüde ise 15 Newton sağ tarafa bulduğum kuvvetimi hareket yönümde sağ tarafaydı. Burada yapmam gereken hareket yönüne zıt yönde net kuvveti bulmak. O yüzden zıt verilen şık A olduğu için cevabım A olmalı diyorum. Şimdi de son olarak yer çekimi ivmesi ve ağırlıktan bahsedeceğiz. Bunu ortaokulda da aslında hepimiz öğrendik. Ama tekrar inceleyecek olduğumda kütle çekim kuvveti evrende tüm cisimler arasında oluşan bir kuvvetti. Bundan dolayı da dünyada yeryüzünde bulunan tüm cisimlere bir kuvvet uygularlar. Dünyanın cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvvetine biz ağırlık diyorduk ve ağırlık da arkadaşlar bir vektörel büyüklüktü. Yönü daima yerin merkezine doğruydu. Ben bir cismin ağırlığını hesaplamak için ne yapıyordum? 7. sınıfta özellikle bunu öğrenmiştik. Ağırlığı G ile gösteriyordum ve kütlemle yer çekimi ivmesini çarparak bu değeri buluyordum. Dolayısıyla ağırlık aynı zamanda bir kuvvettir. O yüzden de ağırlığın birimi Newton'du. Bunu da unutmayın. Yer çekimi ivmesinin değeri her yerde aynı mıydı? Hayır, her yerde aynı değildi. O yüzden dünya küresel bir yapıya sahip değildi. Bunu biliyoruz. Kutuplardan basık bir şekle sahip olduğu için kutuplarda yer çekimi ivmesinin değeri ekvatordaki yer çekimi değerinden büyüktür. Bu da yorumlarda karşınıza çıkmaya devam edecek. Ayrıca yer çekimi ivmesi yeryüzünden uzaklaştıkça ne yapıyordu? Azalıyordu. Yer çekimi ivmesinin her yerde aynı olmaması cismin ağırlığının bulunduğu yere göre değişeceğini gösterirdi. Kütlemiz her yerde aynıydı ama ağırlığımız değişiyordu. Bunu da şöyle güzel bir görselle göstermiş. Bakın Serkan ve Tuğçe örneğini vererek. Kütleleri eşit öğrencilerden Serkan'ın ağırlığı Tuğçe'nin ağırlığından fazladır şeklinde bir örnek vermiş.
Ve VIP bir bilgimiz vardı. Ağırlık bir kuvvet olduğu için ben bunu dinamometre ölçüyordum. Tekrar söylüyorum, birimi de ağırlığın Newton'du. Şimdi bununla ilgili birkaç uygulama sorumuz var. Kütle çekim ivmesi 9,8 metre bölü saniye kare olan dünyada bir kutunun ağırlığı 980 Newton'muş. Buna göre kütle çekim ivmeleri sırasıyla 8,8, 23,3 ve 10,4 metre bölü saniye kare olan Venüs, Jüpiter ve Satürn için bu kutunun kütlesinin ve ağırlığını bulmamı istiyor. Şimdi kütle o zaman başlangıçtan yapacak olursak ne olur arkadaşlar? Ben ağırlığımı kütlemle yer çekimi ivmesini çarparak buluyordum. Bunun yer çekimi ivmesini 9,8 vermiş en başta metin kısmında. Kütleyi bilmiyorum ama kutunun ağırlığı ne kadar geliyormuş en başta? 980 Newton geliyormuş. O zaman ben 9.8 ile 100'ü çarparsam 980'i bulurum. O zaman kütle değerim hepsi için 100 kilogram olmalı. Kütle değişmeyen madde miktarıydı benim için. Ağırlığı hesaplarken ise ne yapacağım? G eşittir diyeceğim birinci durum için. Kütlemin 100 olduğunu buldum. Birinci durumda benim yer çekimi ivmemi ne almamı istemiş? 8,8 almamı istemiş. O zaman 8,8 ile 100'ü çarparsam ağırlığı 880 Newton olacak. Aynı şeyi B'de yapacak olduğumda kütlem 100. Burada ivmemi 23,3 almamı istiyor. 23,3 ile 100'ü çarptığımda o zaman 2330 değerini bulacağım. Evet. Aynı şekilde C için yapacak olsak kütlem 100. Burada ivmemi 10,4 aldırdığı için 1040 Newton değerini bulacağım. Umarım anlaşılmayan bir kısım yoktur. Anlaşılmayan bir kısım varsa lütfen iletmeyi unutmayın bana. Son olarak da üçüncü yasamızdan bahsedeceğiz. Üçüncü yasamızın adı etki tepki yasası arkadaşlar. Bir cisim ikinci bir cisme kuvvet uyguladığı anda ikinci cisim de birinciyle aynı büyüklükte ama zıt yönde bir tepki kuvveti uygular. Biz buna deriz ki etki ne kadarsa tepki de o kadardır. O yüzden F etki kuvveti eşittir F tepki kuvvetine deriz. Newton'un etki tepki yasasına göre de şekil 1 vermişler. Bakın şekil 1'deki resimde futbolcu topa uyguladığı kuvvet topun futbolcuya uyguladığı kuvvetle aynı büyüklüktedir. Ya da bakın şekil 2'ye baktığımda ben resimdeki bu çekiçle çiviye vurduğumda çivinin çekice uyguladığı kuvvet ne kadarsa eşit şekilde de bir tepki kuvveti çividen çekice uygulanmaktadır derim. Ya da şu anda mesela duvar örneği verelim. Yine duvara vurdunuz. Siz duvara vururken ne kadar kuvvet uyguluyorsanız duvarda size aslında o kadar bir tepki kuvveti uyguluyor ki bu yüzden de eliniz acıyor diyebilirim. Daha sonra yine bir örneğimiz var bakın market arabası ile ilgili. Etki tepki yasasına göre market arabasını iten bir müşteri market arabasına ne kadar kuvvet uyguluyorsa market arabası da ona aynı büyüklükte fakat zıt yönde kuvvet uygular. Bu çok önemli. Bu durumda da nasıl oluyor da market arabası ileri doğru gidiyor ama market arabasını iten müşteri geriye doğru hareket etmiyor diye düşüneceksiniz.
Etki tepki kuvvetleri farklı cisimlere etki ederler. Market arabasına etki eden etki kuvveti market arabasına etki eden sürtünme kuvvetinden büyük olduğu için market arabası ne yapıyor? İleri doğru gitmeye devam ediyor. Müşteriye ise etki eden tepki kuvveti müşteriye etki eden statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerinden daha küçük olduğu için müşteri geriye doğru hareket etmiyor. Bunu bu şekilde inceleyeceğiz. Eğer sürtünme kuvveti arkadaşlar olmasaydı biz ne demeliydik? Hem market arabası hem de müşteri kütleleri ters orantılı bir ivme kazanarak birbirlerine zıt yönde hareket ederler demeliydik. Yani burada işin içinde sürtünme kuvvetinin etkisi de vardır. Etki ve tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerindedir. Etki tepki yasası temas gerektirmeyen kuvvetler için de geçerlidir. Belki karşımıza yorum sorularında çıkabilir. Şimdi bununla ilgili iki sorumuz daha var. 10. soruda kütlesinin 5 kilogram olduğunu görüyorum. Yatay düzlemde durmaktadır demiş. Buna göre yatay düzlemin cisme gösterdiği tepki kuvvetinin yönü ve büyüklüğü için ne söylenebilir? Cisimlerin arkadaşlar ağırlığı neydi? Yerin merkezine doğruydu. Şimdi cismin ağırlığını nasıl hesaplıyorduk? G eşittir mg ile hesaplıyordum. Kütlesi 5, yer çekimi ivmesini 10 alın dediği için 5 çarpı 10'dan benim cismin etkisinin ne olduğunu bulmam gerekiyor. 50 Newton olduğunu bulmam gerekiyor. 50 Newton nereye doğru? Yerin merkezine doğru, aşağı doğruydu etkim. Etkime aynı büyüklükte ama zıt yönde tepki vardı. 50 Newton aşağı olduğuna göre 50 Newton yukarı bir tepkim olmalı. O yüzden cevabım Denizli olmalı diyorum. Bununla ilgili son soruya baktığımızda ise 3 kilogram kütleli cisim sürtünmesiz yatay ve düşey düzlemler arasında yatay uygulanan F eşittir 40 Newton'luk kuvvetle şekildeki gibi dengedeymiş. Buna göre yatay düzlemdeki tepki kuvveti ve düşey düzlemdeki tepki kuvveti kaç Newton'dur demiş. Şimdi arkadaşlar cismin ağırlığı düşey aşağı doğrudur. O yüzden ben yine nasıl hesaplayacağım ağırlığımı? G eşittir M çarpı G'den. M'i 3, yer çekimi 10 olduğu için demek ki aşağı yönlü yerin merkezine doğru benim etki kuvvetim 30 Newton. Yatay düzlemin tepki kuvveti de ne olmalı? 30 Newton olmalı. Ama düşey duvara uygulanan kuvvet 40 Newton olduğu için düşey duvarın tepkisi de ne olmalı? 40 Newton olmalı bakın. Düşeyde 40. O zaman düşeydeki tepki de 40 diyorum. Bunları veren şıkka baktığımda yatayda 30 olması gerektiğini buldum. Düşeyde 40 olması gerektiğini buldum. Cevabım B olmalı diyorum. Newton'un 3 tane hareket yasası ile ilgili genel olarak öğreneceklerimiz arkadaşlar bu şekilde. Herhangi bir anlaşılmayan nokta varsa benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda bununla ilgili bir soru çözümü yapmayı planlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.